Kediniz son zamanlarda normalden çok daha fazla su içiyor mu? Sürekli aç gibi mi görünüyor? Tüyleri seyrelmeye, karın şişmeye mi başladı? Bu belirtileri yaşlanma olarak yorumlayıp geçiştirebilirsiniz. Ama dikkat! Bu sıradan belirtilerin arkasında kedilerde Cushing sendromu gibi ciddi bir hormonal hastalık gizleniyor olabilir. Merhaba, ben bugün nadir görülen ama tehlikeli olabilen bu hastalığı belirtilerini, nedenlerini ve tedavi yöntemlerini anlamanız için basit bir dille anlatacağım. Amacımız korkutmak değil, bilinçlendirmek. Çünkü bilgi en iyi korunma yöntemidir. Önce temelden başlayalım. Cushing sendromu aslında bir kortizol hormonu fazlalığı hastalığıdır. Kortizol, stres anında vücudun salgıladığı aslında hayati öneme sahip bir hormondur. Ancak fazlası zarar. Normalde beyindeki hipofiz bezi, böbrek üstü bezlerine kortizol üret komutu verir. Cushing'li kedilerde bu sistem bozulmuştur. Ya hipofiz bezindeki bir tümör sürekli üret komutu gönderir ya da böbrek üstü bezlerindeki bir tümör kontrolsüzce kortizol üretir. Sonuç, vücut kortizolle dolar. Bu durumda kedinizin vücudunda ciddi değişiklikler başlar. İşte bu değişiklikleri erken fark etmek hastalığın seyrini değiştirebilir. Hey, peki bu kortizol fazlalığı kedimizde nasıl kendini gösterir? İşte evde fark edebileceğiniz beş kritik işaret. Aşırı su içme ve idrara çıkma. Kedinizin su kabını sürekli doldurma ihtiyacı hissediyorsanız ve kumu normalden çok daha hızlı ıslanıyorsa, bu ilk ve en önemli uyarıdır. Daima açlık. Kediniz sanki hiç doymuyormuş gibi davranabilir. Sürekli miyavlayarak yemek isteyebilir, hatta çöpü karıştırmaya başlayabilir. Bu, hormon dengesizliğinin bir sonucudur. Karında şişlik, potbils. Kedinizin karnı sarkık ve şiş görünebilir. Kas erimesi ve karın bölgesinde yağ birikimi nedeniyle ortaya çıkan tipik bir görünümdür. Tüy dökülmesi ve cilt problemleri. Tüylerde incelme, seyrelme, özellikle de gövdede simetrik dökülmeler olabilir. Cilt incelir, kolayca yaralanabilir ve iyileşmesi yavaşlar. Halsizlik ve kas zayıflığı. Eski enerjisi kalmamış, sürekli uyuyor, zıplamakta zorlanıyor gibi görünebilir. Kaslar eridiği için hareket etmek ona zor gelir. Bu belirtilerden birkaçını birden fark ederseniz, paniğe kapılmadan ama gecikmeden veteriner hekiminize başvurun. Unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır. Bu belirtilerden birkaçını birden fark ederseniz yapılacak en doğru şey paniğe kapılmadan bir veterinere başvurmaktır. Unutmayın, bu belirtiler başka hastalıklarda da görülebilir. Veterineriniz önce detaylı bir fiziksel muayene yapacak, ardından kan ve idrar tahlilleri isteyecektir.
Cushing'den şüphelenirse özel kan testleri, stimülasyon testi gibi ve karın ultrasonu ile kesin tanıyı koyacaktır. Tedavi hastalığın kaynağına göre değişir. Eğer nedeni hipofiz bezindeki bir tümör ise genellikle ömür boyu ilaç tedavisi uygulanır. Bu ilaçlar kortizol üretimini kontrol altına alır. Eğer böbrek üstü bezindeki bir tümör söz konusu ise cerrahi müdahale bir seçenek olabilir. Tedavi kediden kediye değişir ve veterinerinizin önerdiği protokol en doğrusudur. Cushing sendromu, kedilerde yönetilmesi zor bir hastalık olsa da erken teşhis ve düzenli veteriner takibiyle kediniz uzun yıllar kaliteli bir yaşam sürebilir. En önemli görev biz kedi sahiplerine düşüyor. Kedimizdeki küçük değişiklikleri gözlemlemek ve gerektiğinde harekete geçmek. Unutmayın, gözlemleyin, erken hareket edin, veterinerinize danışın. Umarım bu video faydalı olmuştur. Kedinizle ilgili endişeleriniz varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Ancak unutmayın, bu video yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. En doğru teşhis ve tedavi için mutlaka veteriner hekiminize başvurunuz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilir, daha fazla kedi sahibinin bu bilgilere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, patinizle sağlıklı ve mutlu günler dilerim.